Ait. E, bin iki yüz elli litre sıvı taşıyacak kapasitede ve e, cami döneminden sonra e, cami döneminde Cuma namazlarında ve kandil zamanlarında e, halka şerbet dağıtılmak amacıyla kullanılıyor ve onun dışında normalde içinde su bulunuyor. Aşağısında küçük delikler var. Orada musluklar var. Musluklardan halk oradan e, sıvısını alabiliyor.
Şeyi söyledik mi? Ben kaçırmış olabilirim. Belki de söyledin Ebru ama yekpare. Tek parça. Tek parça.
Tek parça, evet. Tek parça.
Yani içi oyuluyor ama evet içi oyularak yapılıyor, tek parça.
Hı hı.
Parçalar birleştirilerek değil. Bir şeyi merak ediyorum. Bana sadece el sallayın. Uzaktaki arkadaşlar bizi duyabiliyor mu? Sadece el sallayın yeter.
Evet, duyuyorlar.
Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Evet, en son şeyi de öğrenelim. Apsisi de öğrenelim.
E, Apsis'te e, kubbesinin orta kısmında e, Theotokos Meryem mozaiği. E, ayrıca e, mihrabı görüyorsunuz ve mihrabın yanındaki iki kandil, e, iki kandil de Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, Macaristan'a yapılan bu e, fethinde e, birinci Matyas Kilisesi'nden getiriliyor. E, başka bir şey söyleyeceğim bir şey var.
Bir de hemen şeyi söyleyelim. Apsisin iki yanında, ses ne, ne durumda? Ha, apsisin iki yanında, Theotokos'un iki yanında daha doğrusu şöyle gelen kemerlerde bir tarafta arkadaşlar Gabriel'ın, diğer tarafta Michael'ın, Mikail'in e, mozaikleri var ama maalesef Michael'ın mozaiği tamamen çıkmış, tamamen gitmiş durumda.
Şu Alman çeşmesinden de şerbet servisi yapılmış diye duydum ben. Bilmiyorum.
E, Gabriel'ınki ise kanadına kadar şu yarıyı görebiliyorsanız buradan bakın, bir parça yüzünden şu kanadına kadar yok, gerisi duruyor.
Evet.
Alt tarafı bütün bu mozaik parçalanmaları, gidenler hiçbiri Osmanlı dönemine ait değil. Hepsi Latin istilası yağması sırasında. Şimdi bir on dakika bu bölgede, e, lafı bitireyim ondan sonra sor Mehmet. Bu bölgede